Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber belediye binası on birde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi savaş stratejileri, kullanılabilecek ordu kombinasyonlarını göstereceğim. Savaşlara geçmeden önce arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ana hesabımızda hemen şöyle göstermek istiyorum. Özür diledim, diliyorum, yanlış yere girdim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ana hesabımızda belediye binası on sekiziz ve burada arkadaşlar belli başlı kahramanlara, kahramanlara değil özür dilerim, Efsane Ligi'nde işte verilen o hasar miktarlarında değişme oldu. Ordularda, askerlerde işte Meteor Golem'inde olsun, Nerf yedi vesaireden sonra arkadaşlar kullanılabilecek en güzel ordunun ben bu olduğunun düşüncesindeyim. Gördüğünüz gibi bildiğiniz klasik ordumuz arkadaşlar. Klasik ordumuz arkadaşlar bu şekilde ve bayağı da işi yapıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar belediye binası on bir nazarında da belli başlı üç tane ordu göstereceğim arkadaşlar size. Birinci ordumuzu bu şekilde hazırladım. Klan kalemiz bu değil. Klan kalemizi çok kullanmayacağım için arkadaşlar o yüzden e, yani normal savaşlarda bir de klan savaşımız olacak arkadaşlar. Onun da şimdiden bilgisini vereyim. Orduyu arkadaşlar denemek için üç tane savaş yapacağım. iki tane özür diliyorum. Her orduyla iki tane savaş yapacağım. üç tane güzel ordu göstereceğim size. Şimdiden bilginiz olsun. İlk ordumuz bu arkadaşlar. Öyleyse hemen savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar şöyle sağlam bir köy bulduk. Gördüğünüz gibi gerçekten de sağlam bir köy arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu dev devi oyun kendisi veriyor. Normal savaş yapan herkese veriyor. Onu o yüzden kullanmayacağım, bilginiz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ordumuz zaten hibrit saldırısı. Hibritte arkadaşlar kraliçe ile önce bir koridoru temizleriz. Şöyle buradan kraliçemi atıyorum. Birazcık bekletiyorum şifacılarımı ki kraliçemiz biraz şekillensin. Kraliçemizin nereye gittiği az çok belli olduktan sonra beş tane şifacıyı gönderip bir tane daha mayın kontrolü yapmak adına balonumu da gönderdim. Kraliçe oradan aşağıya da gidebilir, yukarıya da gidebilir. Pek emin olamadığım için evet yukarı gidecek. Şuradan bir tane duvar kırıcı attım. Güzel bir noktayı açtık. Oradan gelecek buradaki okçu kulesine dönecektir. Güzel de bir temizlik oluyor açıkçası. Şurada bir işleri hızlandırmak adına bir öfke büyüsü gönderdim. Kralımızla aşağıdan koridor daraltmak mı mantıklı yoksa bebek ejder mi diye düşünüyorum. Bebek ejderle bu noktadan koridoru daraltacağım. Kraliçemiz orada güzel ilerliyor. Burada bir tık hava savunması bizim canımızı yakacak gibi bir tane şifacımızı bizden aldı. Sıkıntı yok. Bu arada klan kalesi aktif olursa diye arkadaşlar elimizde de zehir büyüsü var. Burada iki tane X yayına karşı kraliçemiz cebelleşiyor. Kraliçemizi orada kaybetmek, özelliğini de kaybetmek istemediğim için şifacılarımı attım, güzel. Şifacılarımız son anda yetişti ve güzel ilerliyoruz şu anlık. Evet, kraliçe içeriye doğru giriyor. Daha fazla vakit kaybetmemek adına kralı aşağıdan gönderiyorum.
Önden binicileri atıyorum. Peşine birazcık bekledikten sonra koruyucumu gönderiyorum arkadaşlar. Az ilerledikten sonra gelip burada binicilerimi de atıyorum. Bundan sonrası şurada kralımın özelliğini kullandım. Güzel bir noktayı temizledi kralımız da. Şifa büyülerini efektif kullandıktan sonra ordu geri kalanı halledecektir ki daha kraliçemiz bile hayatta duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o bu. Bu ordu belediye binası on ikide de güzel iş yapıyor. Belediye binası on birde de güzel iş yapıyor ama benim madencilerim eridi. Şuraya bir şifa daha attım. Ben galiba şifayı yanlış attım. Şöyle bir özellik kullandık kraliçenin özelliğini. Evet, ben şifa büyüsünü mü yanlış attım? Gerçi madenciler beş seviye oluyor. Benimkiler daha üç seviye. Onun etkisi olabilir mi? El-, elbette ki olabilir arkadaşlar. Şöyle bir savaşın sonuna doğru biz bir geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde seksen üç iki yıldız aldık. Hemen bir savaşımıza daha geçelim. Bu sefer klan kalesini kullanacağım arkadaşlar. Klan kalesini de ben bir ayarlayayım. Ondan sonra savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klan kalemize de gördüğünüz gibi uçan kışla aldım. İçine de fırın ve madenci aldım. Şöyle hemen bir savaşımıza gidelim arkadaşlar. Şöyle bir saldır dedik. Burada sağlam bir köy bulacağım arkadaşlar. Şöyle ileri dedik, bu köy sağlam değil. Belediye binası on iki nazarında güzel bir köy ama yine de biz burayı da bir geçelim. Çünkü birazcık güçlü kalabilir. Daha henüz şampiyonlarımız da belli bir seviyeye oturmadı arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ben bir hemen savaşımı bulayım. Ben bir köy bulayım arkadaşlar. Güzel saldırılabilecek bir köy bulayım. Sonra da tekrardan geleyim. Bu arada güzel bir ganimetmiş ama ganimet değil, bize köy lazım. Hemen köyümüzü bulalım. Evet arkadaşlar, hem köy savunma bakımından güzel hem de kara iksir bakımından güzel arkadaşlar. Ben de bu arada sırf size nasıl güzel bir saldırı çıkartabilmek adına güçlendirme iksirleri bastım arkadaşlar. Şöyle burada hedefimiz kartal topunu almak. O yüzden kraliçeyi şöyle birazcık sağlı gönderiyoruz. Birazcık kraliçe orada temizlik yaptıktan sonra önden bir balon atıyoruz. Amaç lav ta-, burada lav tası nereden çıktı? Burada işte güdümlü müdümlü varsa onları çıkartıp şifacılarımızın canının azalmasını engellemek arkadaşlar. Şimdi buradan yüksek ihtimalle kraliçemiz kayacaktır diye düşünüyorum ama hmm, kraliçenin çok canı yanacak orada. Bir hızlandırmak için bir tane öfke büyüsü attım. Şuradan bir tane daha ben atıyorum. Kraliçe o noktada içeriye girip kartal topunu alsın diye çok güzel bir noktada bence duvar kırıcı kullandık desek yerinde bir hareket olmuş olur arkadaşlar. Şimdi diğer duvar kırıcıyı şu, yani şuradan bebek ejderle koridoru kessem kesemedim. Duvar kırıcıyı attım ama kraliçe içeriye girmeyecektir zannetmiyorum. Kraliçe bize çok yanlış yapıyor. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Ben oradan ümidimi kesiyorum. Barbar kralımı yukarıdan atıyorum. Geliyorum burada uçan kışlamı da şöyle barbar kralın peşine gönderiyorum. Barbar kralı orada destek atmak adına.
Keşke rakibin klan kalesi de dolu olsaydı ama yapacak bir şey yok. Şu an bence güzel ilerliyoruz açıkçası ama burada klan kalesine ben öfke büyüsü aldım arkadaşlar ama klan kalesine iki tane dondurma büyüsü alsak daha çok iş yapabilir diye düşünüyorum. Şimdi çok güzel bir temizlik oldu. Şöyle geliyorum, madencilerimi gönderiyorum. Peşine büyük koruyucumu gönderiyorum. Biraz orada ilerledikten sonra en azından şuradaki savunma olmayan binaları indirdikten sonra binicilerimi de aynı noktadan gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar tek yapmam gereken şifa büyülerini eksiksiz atmam. Evet, bir şifa büyüsünü o noktada hızlıdan kullandım. Daha kraliçemizin özelliği hala duruyor. Burada koruyucunun özelliğini kullandım. Bir şifa büyüsü de bu noktaya attım. Bir tık gereksiz gibi olsa da kraliçenin özelliğini de o noktada kullandım. Ama burada bir tane şey kaldı. O çok sıkıntı çıkartmayacaktır. Bu köyü de rahat bir şekilde üçledik arkadaşlar.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Yani ordumuz full olursa arkadaşlar belediye binası on bir max seviyede gerçekten güzel işler çıkartan bir ordu. Hatta arkadaşlar bu orduyla bir tane klan savaşını da bu orduyla yapalım. İkincisi için de bakalım diğer ordularda nasıl olacak, ona göre de ikinci ordumuzu da kullanırız. Ama klan savaşının ilk ordusu bu arkadaşlar. Şimdiden bilginiz olsun. Öyleyse diğer ordumuzu ayarlayalım, savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ordumuzda bildiğiniz bu hesapta kullandığımız klasik Golem Cadı Ordusu. Golem Cadı Ordusu da gerçekten güzel iş yapıyor. Klan kalemizi yine aynı aldım arkadaşlar. Şöyle ben hemen güzel bir köy bulayım ve savaşımızı yapalım. Evet arkadaşlar, yine görmüş olduğunuz gibi belediye binası on bir seviyesinde max bir köy, duvarlar hariç max bir köy denk geldi. Yani açıkçası bu köylerin gelmesi beni daha çok sevindiriyor. En azından güzel savaşlar çıkartmak adına. Burada görmüş olduğunuz gibi elimizde sekiz tane deprem büyüsü var. Şimdi diyeceksiniz ki bu sekiz tane deprem büyüsüyle ne yapacağız? Bu sekiz tane deprem büyüsüyle duvar açacağız arkadaşlar. Şöyle geliyorum şu noktadan, hatta biraz şöyle şuradan şöyle mi atsak? Şöyle atsam bir, iki, üç, dört tane deprem büyüsü seviyesi bir seviye bile olsa tüm duvarları açıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada çok güzel bir koridor açtık böyle deprem büyüleriyle. Şimdi burada da tam şu görmüş olduğunuz cehennem kulesinin üstüne kalan dört tanesini de bırakıyorum. Burayı da dümdüz edecektir. Çok güzel bir duvar daha açtık. Bir bebek ejderi geliyorum yukarıda koridoru daraltmak adına. Diğer bebek ejderi de diğer taraftan koridoru daraltmak adına gönderiyorum arkadaşlar. Yine bunu kullanmayacağız. Burada bu orduda klan kalesinin bile kullanılmasına gerek dahi olmadığını söyleyebilirim açıkçası. Çünkü bu ordu hibrit emek gerektiriyor. Ama bu spam ordusu arkadaşlar. Hatta ilk maçımızda hibritteki gibi şey kullanmayalım. Klan kalemizi kullanmayalım. İkinci maçımızda klan kalemizi kullanalım. Ama hibritte arkadaşlar orada da bence kahramanlarımız bu seviyede ve ordumuz da full olsaydı ilk saldırıda da rahat bir üç yıldız çıkartabileceğimizi ben düşünüyorum açıkçası. Ama yine de hiçbir şey demeyeceğim. Şöyle güzel bir kraliçe özelliği geldi. Bu noktada harika oldu. Kraliçenin önünü açabilmek adına Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Kraliçemiz direkt olarak içeri girecek. Şöyle bir de kral, koruyucu.
Yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir Bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler. Çok özür diliyorum, sürçülisan ettiysek affola.
Konuşamadım. Koruyucu özelliğiyle merkezi dümdüz etti. Ve arkadaşlar burada ekipmanlar da gerçekten çok önem arz ediyor. Ekipmanlar oyuna geldikten sonra bir sürü daha ordu stratejisi gelişti. Bu alt seviyelerde çok farklılık olmayacağı için şu an ekipmanlara çok girmek bilmiyorum ne kadar şey olur ama bu köyde görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla üçlediğimizi söyleyebilirim. Daha kraliçemizin canı inmedi, koruyucumuzun canı var. Buradan da süre yeterse ki ben yeteceğini düşünüyorum, rahat bir üç yıldız alacağız arkadaşlar. Öyleyse savaşın sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradan da tatlı bir üç yıldız aldık. Bir sonraki ordumuzu ayarlayayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki ordumuzda görmüş olduğunuz gibi her ne kadar ana ordu ana hesabımda sevmesem de alt seviyelerde çok iş yaptığını düşündüğüm elektro ejder ve balon ordusu arkadaşlar. yedi tane elektro ejder, on tane balonumuzu alıyoruz. üç tane öfke büyüsü, beş tane de dondurma. Klan kalesine de görmüş olduğunuz gibi kaya balonunu alıyoruz arkadaşlar. Hadi öyleyse bir savaşımızı bulalım. Evet arkadaşlar, yine güzel bir köye denk geldiğimizi söylemek istiyorum. Bu noktada arkadaşlar kraliçemizde yine bildiğiniz aynı ekipmanlar, kralımızda da aynı ekipmanlar. Kral ve kraliçe ile bu arada koruyucuyu mutlaka havaya almayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bak, hava patlatıcısının biri burada. Önce kraliçemize şöyle bir başlayalım. Hava patlatıcısını indirecek şekilde gördüğünüz gibi gönderiyoruz arkadaşlar. İki tane hava patlatıcısını indirmiş olduk. Onları aradan çıkartmış olmamız güzel oldu bizim için. Barbar kralımızı buradan gönderiyorum. Barbar kralımız burada tekli cehennem kulesine yem olmasını istemediğim için bir tane buz büyüsünü burada feda edebilirim. Ama tabii ki duruma göre ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Barbar kralın özelliğini burada kullanıyorum. Özelliği sayesinde Barbar Kral'ın orayı temizledik. Bu güzel oldu bizim için. Şimdi geldim, elektro ejderlerin hepsini gönderdim. Balonlarımı seçtim. Balonları da elektro ejderlerin önüne destek kadar atması adına gönderdim. Kaya balonumu da peşine attım arkadaşlar. Şimdi bir tane buraya dondurma, bir tane buraya dondurma, bir tane öfke buraya. Şöyle geliyorum. Bir dondurma burada Hmm, hava pa hava patası değil. Kartal topunun oraya ve şöyle bir özellik kullanıyorum. Şuraya bir tane daha dondurma atıyorum. Buraya bir tane daha dondurma atıyorum. Şuraya bir öfke büyüsü gönderdim arkadaşlar. Zaten klan e, hava savunmaları indikten sonra ve tekli cehennem kuleleri indikten sonra elektro ejderleri daha başka bir durduracak savunma olduğunu düşünmüyorum diyecektim ki oradaki hava savunmasının inmemesi bir tık beni rahatsız etti. Oraya da bir dondurma büyüsü daha gönderdim ama elektro ejderler oraya gitmemekte inat ediyor.
Burası neresi? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Bu tren nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Kimle konuşuyorsun? Bilmiyorum.
Elektro ejderleri neden sevmediğimi bir kere daha hatırlamış oldum arkadaşlar. Bir savaşın sonuna geçelim. Bakalım durum nasıl olacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zorla da olsa, yani zorla denebilir mi bilmiyorum ama iki tane elektro ejderimiz ve hiç patlamamış klan kalemiz elimizde kaldı. Buradan da tatlı bir üç yıldız aldık. Bu orduyla bir savaş daha size göstermek istiyorum. Şöyle hemen ben klan kalemi doldurup geleyim. Arkadaşlar şöyle güzel ganimet anlamında ve savunma anlamında, ya düzen anlamında çok güzel olmasa da savunma anlamında güzel bir köy buldum. Buraya saldırmamın sebebi arkadaşlar az çok zaten saldırı stratejisini gösterdiğim için ganimeti kaçırmak istemedim açıkçası. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Buradan göndersem kraliçeyi ve özelliğini kullansam gördüğünüz gibi iki tane hava savunmasını da aradan çıkartamayacak. Şöyle de geliyorum. Buradan da barbar kralımı gönderiyorum. Hızlıdan da burada özelliğini kullanıyorum. En azından bir tane olsun hava savunmasını aradan çıkarttık. İkinciyi de aradan çıkarttık. Bu da güzel oldu. Şimdi şöyle orduyu buradan gönderiyorum. Ordu çok güzel bir şekilde noktadan girecek arkadaşlar. Yani gerçekten güzel temizlendi. Şurada bir tane dondurma atıyorum ve burada koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Bir öfke büyüsü burada, bir öfke büyüsü burada atıyorum. Bir dondurma, bir dondurma bu noktaya kullanıyorum. Bir öfke büyüsü de merkezde atıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane daha dondurma atıyorum. Orada artık cehennem kulesinin bize hiçbir zarar vermesini istemediğim için şuraya bir dondurma büyüsü attım. Hava savunmasını dondurdum arkadaşlar ki orada kaya balonu elimizde kalsın. Bir dondurmayı da bu noktada hava savunmasının üstüne gönderiyorum. Diğer hava savunmasını da elimizde tutacağız arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi elimizde bir sürü askerimiz kaldı. Bir sürü elektrojlerimiz kaldı. Bir sürü askerimiz kaldı. Arkadaşlar belediye binası on birde bir sürü ordu türetebiliriz. Ve gerçekten de sağlam ordular oluyor. O yüzden hani benim bu gösterdiğim orduları, ana askerleri anladıysanız arkadaşlar yan askerleri siz kafanıza göre şekillendirebilirsiniz. Ben iki tane de klan savaşı yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Ordumuzu düzenleyip klan savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibin on dört numarasına saldırımı gerçekleştireceğim. Hibrit ordusuyla arkadaşlar, size de söylediğim gibi hibrit ordusuyla saldıracağım arkadaşlar. Gerçekten hani köyü çok sağlam mı diye bakıyorum ama savunma anlamında belli bir noktaya gelmiş ama kahramanları gerçekten güzel. elli seviye kraliçesi, otuz yedi seviyede koru kralı var. Gerçekten güzel kahramanları. Şöyle bir hiç vakit kaybetmeden, bu arada bir saldırı var. Bakalım kimden saldırıyoruz. Evet, biz saldırıyoruz. Güzel bir noktaya denk geldi aslında. İbrahim abinin saldırısı var ama izleyip izlememe konusunda kararsız kaldım ama videoya denk gelmişken İbrahim abinin saldırısını izlemesek olmaz diyoruz. Hemen şöyle bir canlı izle diyelim arkadaşlar. Evet, İbrahim abinin gördüğünüz gibi yine saldırısını şu şekilde görüyoruz. Koruyucusuyla yürüyüşüne başladı. Burada mızrak atarı, mızrakçı.
Murathan!
Siktir.
Siktir dedi. Demek ki Murat Han da değil. Herhalde. Daha fazla ayıp olmasın, hadi gidelim.
Bu ordu askerin adını ben bilmiyorum ama o ordu, o askeri kullanıyoruz. Burada intikam kulesini aradan çıkarttık zannediyorum. Şöyle bakıyorum, evet, intikam kulesini göremiyorum. İntikam kulesini aradan çıkartmışız. Alev topu patlatacağız. Şöyle bakalım, evet, alev topumuz yok.
Baba, akü yok.
Acaba yanlış mı aldık? Bir şey diyeyim mi? Buz bloğunu aldıysa İbrahim abi yüksek ihtimalle alev topu kullanacaktır diye düşünüyorum ama
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Ee, yarın verecekler.
ufak bir yanlışlık mı var? Yoksa başka bir durum mu bilmiyorum ama İbrahim abi durumun farkındadır diye düşünüyorum. Yoksa gerçekten savaş patlayabilir ama İbrahim abidir. Bu bir şekilde üçleyeceğini de düşünüyorum açıkçası. Bu arada videoya denk gelmesi de ayrı bir güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Ayarlasak olmaz desek yeridir arkadaşlar. Evet, o noktada görünmezlik büyüsü atarak koruy- koruyucumuzun daha çok hayatta kalmasını sağladık. <laughs> Burada kasırga büyüsü boşta kaldı. Bu çok çok güzel arkadaşlar. Kasırga büyüsü orada boşa kaldı. Öne bir adet buz golemiyle kral kraliçemizi de oradan gönderiyoruz. Golemin arkasında kral kraliçemiz sol noktayı güzel bir şekilde temizliyor. Mızrak atarlarımız da sağ noktadan güzelce ilerliyor. Klan kalesinden yeti çıktı. Bir seviye mızrakçının bize çok zarar verebileceğini hiç düşünmesem de savaşı merakla takip ediyorum arkadaşlar. Güzel bir noktaya onu oraya neden attığımızı bilmiyorum.
Vallahi İbrahim abi, inan ki var ya bak gerçekten şu anda ben çok canım sıkıldı. Vallahi bu sınavı kimseye de yaptırmayacağım bugün ben. Kıracağım dökeceğim burayı vallahi bak. Tamam, Allah razı olsun, sen de sağ ol abi, sen de iyi yardımcı oldun.
Bu orduya etkisi var mı acaba? Yoksa burada koruyucuyu mu bekletmek adına attı? Hiçbir fikrim yok. Ama İbrahim abi yaptıysa bunun bir nedeni olduğundan eminim arkadaşlar. Şu an güzel ilerliyoruz aslında. Bu arada arkadaşlar şunun da duyurusunu yapayım. Hazır burada videoya da girmişken. Şubat ayında Klan Savaş Liglerinden sonra bir adet daha bilet çekilişimiz ve turnuvamız olacaktır. Şimdiden ufak bir duyurusunu yapayım. İlerleyen günlerde de zaman yaklaştıkça da bunun da paylaşımını yapar. Ona göre de ilerleriz. Bu arada gerçekten tatlı bir üç yıldız geldi. İbrahim abinin eline emeğine sağlık diyelim.
Bu tiyatroya ben gelmem, yanlış anlama. Reisle geldim, reisle giderim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Hemen biz kendi savaşımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi bu köyümüze saldırı yapmaya. Şimdi kraliçemizi buradan gönderiyorum. Bir adet balon, mayın eşiği olarak nitelendirdiğimiz balon. Bir tane burada süper duvar kırıcı attım. İnşallah orada kraliçe bizi satmaz. Bebek ejderle koridoru kestim arkadaşlar. Şimdi bu kraliçenin sağı solu belli olmaz. Ben de şey birazcık geciktirdim. Şurada işleri hızlandırmak ve kraliçeye destek atmak adına orada bir tane de öfke büyüsü iş yapar dedim. Öfke büyüsünü de orada gönderdim. Güzel bir noktaya girdik aslında. Süper duvar kırıcı çok güzel noktaya girdi arkadaşlar. Şimdi burada benim dondurma büyüsü kullanmam gerekiyor. Evet, dondurma büyüsünü kullandım. Burada bir adet de zehir büyüsü kullandım. Kraliçem orada. Evet, güzel. Şimdi kraliçeden ben elde etmek istediğim değeri elde ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Geliyorum, barbar kralımı bırakıyorum. Uçan kışlamı da peşine bıraktım. Aa.
Aa, evet.
Kraliçemin özelliğini ben tamamen unutmuştum. Şurada bir barbar kralla duvarı açayım, koridoru daraltmak adına arkadaşlar. Şimdi geliyorum, önden gönderiyorum madencilerimi. Biraz ilerledikten sonra peşlerine koruyucumu atıyorum ve binicilerimi, şimdi de binicilerimi gönderiyorum. Elime bir adet öf şifa büyüsünü aldım. O noktada kullandım. Bomba kulesinin bombasından etkilenmekten bir nebze olsun kendimi kurtarmak istedim ki biz bu köyden üç yıldız aldık. Zaten rahat bir köy ve güçlü bir ordumuz var arkadaşlar. Şöyle ikinci ben şeyimi gönderdim. Koruyucunun özelliğini de basalım. Eve mi götüreceğiz arkadaşlar? Şu noktaya bir tane de dondurma atalım. Bir tane de şöyle gönderdim. Şunları da şöyle sağlı sollu temizlemek adına, elimde kalmasın adına göndermiş oldum. Buradan tatlı bir üç yıldız çıkartmış olduk açıkçası. Öyleyse bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımız için de şu ordumuzu, bildiğiniz klasik ordumuzu kullanacağız. Lakin İbrahim abinin bir saldırısı daha var. Hemen şunu da canlı izle diyelim arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Bu İbrahim abi gerçekten işini hakkıyla yapıyor. Yani ana hesabında da olsun, biliyorsunuz zaten kendisini yakinen tanıyorsunuz. Videolarda denk geliyor çoğunlukla. Evet, güzelce koruyucuyla ve arkasına iki adet, yanlış görmüyorsam evet iki adet fırınla ilerleyişimizi gerçekleştiriyoruz. Deprem ve yıldırımlarla şu noktada güzel bir temizlik yaptı. Ne olduğunu anlayamadım.
Adam tehlikeli karasularında cımbızla bir şeyler söylüyor. Allah milyon kere razı olsun oğlum. Da ne
O noktaya da hiç bakmadım ama temizliğin gerçekten güzel olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Klan kalesini de koruyucuya hiçbir savunma hasar veremeden temizliyoruz. Bu da ayrı ayrı güzel oluyor. Ve peşinden çıkan fırındaki ateşli ruhları da koruyucunun yanından ufak ufak süzülerek sağdaki soldaki binaları temizliyor. Tam köşeden başlıyoruz. Bir tane ordumuzun, yani asıl ordumuz olan mızrakçıların önüne buz golemini atıp mızrakçılarla koruyucuyu sağdan yürütüyoruz. Buz goleminin arkasına kral kraliçemizi de bırakıp soldan da kahramanlarımızı yürütüyoruz ve sonrasında üç yıldız oluşunu seyrediyoruz arkadaşlar. Çok güzel ilerliyor gerçekten.
Yani İbrahim abi her şeyiyle bu savaşları gerçekten, yani her orduyla diyeyim, yapıyor. Ya gerçekten eline emeğine sağlık ama çoğunlukla sanki kara ordusu kullandığını görüyorum da. Evet, Meteor Golem'i kullanıyordu. Meteor Golem nerf yedi arkadaşlar. Ondan sonra da tuttu. Mızrakçılara geçti ve güzel de işler çıkartıyor. Gayet de güzel ilerliyoruz gerçekten. Yani köyler sağlam desem değil ama yine de iyi denecek şekilde ilerliyor şu anlık. Evet, buradan da rakibin iki numarasından da güzel bir şekilde üç yıldız aldık. İbrahim abimizin eline emeğine sağlık diyelim. Bir saldırı da biz yapalım arkadaşlar. O zaman saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibin on beş numarasına saldırmak istedim ama rakibin on beş numarası gördüğünüz gibi çok düşük. on üç numaraya saldıracağım. Lakin on üç numarada da ufak bir sıkıntımız var. Cadılarla saldıracağımız için çoklu cehennem kuleleri bize bir tık sıkıntı çıkartabilecektir ama ama yine de ben burayı üçleyeceğimizi düşünüyorum. Bu köy diye bir önceki on dört numaraya göre daha sağlam. Ama bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum açıkçası da bir bakalım nasıl olacak. İnşallah sıkıntı çıkmadan bu köyden rahat bir üç yıldız alırız. Şöyle bir bismillah diyelim. Bu arada gördüğünüz gibi şeylerimiz yine aynı. Şöyle bir bismillah dedim ve saldıra bastım arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir şey yapacağız? Geleceğim. Burada bomba kulesi var. Burada da bomba kulesi var. Şöyle atsam ben depremi, burayı da açacak. Çok güzel. Diğer depremde de şöyle açsam sağa solu açar mı? Gerçekten güzel bir noktaya açtık. Şöyle bir tane bebek ejderi şu noktadan göndersem, diğerini de bu noktadan göndersem bence çok iyi iş çıkartacaklardır. En azından şuradaki altın madenini de alsan, oradaki iksir toplayıcıyı da alsan benim için yeterli olacaktır ki güzel oldu. Şöyle bir, iki. Şöyle hemen koruyucumu gönderdim. Cadılarımı şöyle iki tane cadıyı şu şekilde gönderdim. Kalanı da buradan gönderdim. Burada klan kalesinde kullanmam. Kralın özelliğine yanlışlıkla bastık arkadaşlar ama sıkıntı çıkacak mıdır? Zannetmiyorum ya. Şurada klan kalesinin üzerine bir tane zehir ve dondurma büyüsü attım. Aynı zamanda da orada. Şimdi kralın özel, koruyucunun özelliğini orada kullandım ama aslında içeride kullanmak istemiştim. Şurada bir öfke büyüsü gönderiyorum. Orada çok yönlü, çoklu okçu, çoklu cehennem kulesi konuşamadım.
Bir göç korkusu.
Birini indirdikten sonra diğerine de buz dondurma büyüsünü gönderdim ama bir tık geç kalınmış bir dondurma büyüsü. Yani geç kalınmış değil. Rakibin klan kalesindeki buz golemi de patladığı için bize ufak bir sıkıntı çıkarttı burada. Ama şu an güzel ilerliyoruz ve üçledik bile. Evet, şu an bu savaşı da, bu hesabı da, bu köyde üçlemiş olduk. Sonunda doğru cümleyi kurabildim. Bu köyde rahatlıkla üçlemiş olduk arkadaşlar. Belediye binası on biri özlemişim açıkçası. Yani bayağı uzun zaman oldu belediye binası on birde böyle sağlam savaşlar yapmayalı. En son işte beş sene falan önce yapmıştım desem yanlış söylemiş olmam. Buradan da tatlı bir üç yıldız almış olduk arkadaşlar. Evet, elimize sağlık diyelim, köyümüze dönelim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet arkadaşlar, belediye binası on bir nazarında üç tane ordu gösterdim. Birbirinden güzel ordular olduğunu düşünüyorum ama daha bir sürü ordu kombinasyonu da var arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da görmek istediğiniz orduları yazarsanız eğer bir sonraki videoda o orduları da paylaşırız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize keyifli vakitler dileriz.